Sevgili Öğretmen Ailesi takipçileri, hepinize merhaba. Sayfamıza öğretmenlik kariyer basamakları yazılı sınavı ile ilgili çok fazla soru geldi. Biz de bu sorulardan bir bilgilendirme videosu hazırladık. İsterseniz hemen başlayalım. Zaten çok uzun bir videoda olmayacak. Sınav tarihi ne zaman? Sınav 19 Kasım 2023'te yapılacak ve sınav Türkiye saati ile 10 ile 13 arasında olacak. Çevrimiçi olduğu için öğretmen arkadaşlarımız bu saatler arasında bu çevrimiçi sınava giriş sağlayabilecekler. Sınav sonuçları 24 Kasım 2023 tarihinde açıklanacak. Peki aranabilecek bir iletişim numarası var mı? Süreçle ilgili bir sıkıntı yaşanırsa? Milli Eğitim Bakanlığı tarafından MEBİM 444 0 632 numaralı telefon numarası iletişim bilgilerinde verilmiş arkadaşlar. Ayrıca Ölçme Değerlendirme ve Sınav Hizmetleri Genel Müdürlüğü'nün mail adresi, yani odsgm@meb.gov.tr mail adresi verilmiş. Bununla ilgili başka da bir iletişim numarası yok. Peki şimdi güncellenmiş uygulama kılavuzuna nasıl erişebilirim? Şimdi şöyle, normalde biliyorsunuz bir sınav kılavuzu yayınlanmıştı. Ancak sınavın online yani çevrim içi olması söz konusu olunca bu kılavuz güncellendi. Biz bu kılavuzu videonun açıklamalar kısmında bağlantısını bırakacağız. Oradan tüm kılavuza ulaşabilirsiniz. Sınavın kapsamı uzman ve baş öğretmenlik için nasıl? Bir yere kadar aynılar. Uzman öğretmenlik için 9 konu başlığı varken baş öğretmenlik için konu başlığı sayısı 12. Tabii soru sayıları da buna göre düzenlenmiş. Toplam 100 soru olacak şekilde. En alttaki okul geliştirme ve liderlik, sosyal duygusal öğrenme becerilerinin geliştirilmesi, bilişsel düşünme becerileri baş öğretmenliğin ekstra konuları. Sınav site adresi nedir? Sınav nerede olacak? Sınav onlinesinav.meb.gov.tr adresinde olacak. Tabii buraya girdikten sonra bir MEPİS ya da e-devlet girişi gibi bir durum söz konusu olur mutlaka. Sınavla ilgili diğer ayrıntılara isterseniz bakalım. Bununla ilgili de çok soru geliyordu. Ben başlıklar halinde şöyle size sunmak istedim. Öğretmenlik kariyer basamakları yazılı sınavında 100 soru olacak arkadaşlar. Süresi 135 dakika. Saat 10'da başlayacak. 1'e kadar giriş yapılabilecek ve süre 135 dakika. Cevaplar 5 şıklı olacak. Sınav uygulaması 2 oturum şeklinde değil arkadaşlar. Sınav tek oturum şeklinde olacak. Buna dikkat edelim. Yani girip bitirip çıkacağız. Şimdi bu gizlilik taahhütnamesi nedir? Neden böyle bir şey var? Şimdi şöyle, sınav sistemine girişte karşımıza böyle bir taahhütname çıkarılacak. Bunun da sebebi sınav sorularının başka bir yerde paylaşılmaması için bir taahhütname online olarak kabul edeceğiz. Yani imzalayacağız gibi düşünebilirsiniz. Sınavın başında bu bize onaylatılacak mutlaka. Sınava başla butonuyla başlayacak. Soru sayfasında işte seçtikten sonra doğru şıkkı kaydet ve ilerle butonu olacak ve üst kısımda kalan süreyi gösteren bir sayaç olacak. Son soruda ise kaydet ve ilerle butonu yerine sınavı bitir butonu olacak. Yani e-sınavda görev alan öğretmen arkadaşlarımız varsa aslında E-sınavdaki sürece benziyor biraz. Tabii ayrışan yerleri de var. İleride onu da anlatacağım size. Yanlışlar doğruyu götürmeyecek arkadaşlar. Bunu da nereden anlıyoruz zaten? Sınavdaki puan formülünden anlıyoruz. Doğru sayısının soru sayısına bölümünün yüzde çarpımı. Yani 60 doğrum var. İşte soru sayısı 100 böldüm. İşte çarpı 100 yaptım. Yani demek ki her soru bir puana tekabül ediyor. Buradan da anlıyoruz ki yanlışlar doğruyu götürmeyecek. Başarılı olmak için bizim 70 puan ve üzeri almamız gerekiyor. Ayrıca sınavda işte her soru eşit puan ağırlığına sahip. İşte hani zor olanlar daha yüksek puan, işte kolay olanlar daha düşük puan verecek gibi bir şey söz konusu değil. Değerlendirme sırasında Merkez Sınav Kurulu kararı veya yargı mercileri tarafından iptaline karar verilen soru olursa arkadaşlar o soruların puanı diğerlerinin üzerine eklenip, yani 3 soru iptal olduysa işte puanlar, sorular 1 puan değil, işte toplam işte 100 puanın 97'ye bölümü şeklinde üstüne eklenip yapılacak. Böyle de bir bilgi var. Cevapladığım soruya dönüş yapabilecek miyiz? Burası çok önemli. Adaylar cevap verdikleri soruya ne yazık ki arkadaşlar geriye dönüş yapamayacaklar. Bunu e-sınavdan değil daha çok Açık Öğretim Fakültesi sınavlarına, online sınavlara giren öğretmen arkadaşlarımız varsa onlar bilir. Sorulara ne yazık ki dönüş yapamıyoruz. Onda burada da uygulama aynı şekilde olacak. Sınav istediğim zaman bitirebilir miyim? Evet, tabii ki bitirebilirsiniz sınav istediğiniz zaman. Şöyle bir şey olacak. Sınavın süresi içinde siz bitirmeseniz de 135 dakika sonunda sistem otomatik olarak sınavı bitirecek. Kaç soru cevapladıysanız hemen puanlandırmasını buna göre yapacak. Sınavı bitirdikten sonra soru ve cevaplarımı görebilecek miyim? Hayır arkadaşlar, sınav sonunda cevaplar ve sorular adaylara gösterilmeyecek. Bunun hani olmaması biraz kötü. Yani şöyle sınavı belki sonra kontrol ederken soru ve cevaplar yayınlandığında belki işimizi kolaylaştırabilirdi ama şimdilik durum bu. Sınavda bağlantı sorunu yaşarsam ne olacak? Bu da arkadaşlarımızın korktuğu bir konu yani. Hani eğer ben başarısız mı olacağım, yani internetim gitti. Hayır arkadaşlar, bununla ilgili bir ifade var. Tabii öncelikle demiş ki bakanlık, sınava internet yapısı uygun bir ortamdan ve bilgisayardan katılması adayın sorumluluğundadır. Ama aday sınav esnasında, sınava başladıktan sonra elektrik kesintisi, internet bağlantısı sorunu vesaire yaşarsa ve sınavı yarıda kalırsa sınava tekrar başladığında kaldığı yerden kalan süreyi kullanabilecek. Yani toplam örneğin 25 dakikayı kullanmışsınız. Geriye 110 dakikanız kalıyor. Bunu kullanabileceksiniz. Şimdilik ifade bu şekilde. Bir de şöyle bir ifade var. Kılavuzdan aldım. Teknik nedenlerle sınavı yarıda kalanların 19 Kasım 2023 saat 23.59'a kadar sınava kaldıkları yerden devam edip sınavı bitirmeleri gerekmektedir. Hani burada da böyle bir ifade var. Hani uzun yaşanan problemler için mi vesaire bilmiyorum ama böyle bir ifade var.
Şimdi burası önemli. Sınav sırasında başka pencere, tarayıcı kullanabilir miyim? Sınav esnasında ekran görüntüsü kaydı alabilir miyim? Bunların aslında cevabı belli. Hayır, ama ben şöyle bir açıklama yapayım. Biz sınav için sadece tarayıcı penceresini kullanacağız. Onun dışında zaten uygulama sınav sırasında sistemin erişebildiği başka işte tarayıcı penceresi dışında, yani sınav penceresi dışında arka planda çalışan ve internet bağlantısı kullanan uygulamaları kapatacağız. Kapatacak yani uygulama. Onları zaten kullanamayacaksın yani. O küçülteyim de ekrana geçeyim gibi bir şey söz konusu olmayacak. Ayrıca adaylar kesinlikle bir ekran görüntüsü, ekran kaydetme, görüntü aktarma, kopyalama ya da yazdırma, hani sayfayı yazdırma gibi işlemler kesinlikle yapmayacak. Sınav ekranında adaylara tanımlanacak bir güvenlik kodu var arkadaşlar. Yani herkesin TC kimlik numarası gibi düşünebilirsiniz ama sınav kodu olacak. Herkese özel ve eşsiz. Eğer bu şekilde bir internette paylaşım görülürse tabii ki o güvenlik koduyla kişiyi eşleştirecekler ve 6764 sayılı kanun hükümlerince yasal işlem uygulayacaklar arkadaşlar. Burası çok önemli. Yani soruların paylaşılmaması, ekran görüntü kaydı alınmaması gerekiyor. Bu konularda dikkatli olalım. Devam edelim. Engelli öğretmenler için uygulanacak sınav tedbirleri var mı? Evet. Ekranda yazdım. Görme engelli olan öğretmen arkadaşlarımız, üst beden engelli öğretmen arkadaşlarımız ve alt ve üst beden engelli arkadaşlarımız için, öğretmen arkadaşlarımız için ayrı tedbirler var. Görme engelli öğretmen adaylarım, öğretmen arkadaşlarımız için okuyucu ve kodlayıcı eşliğinde tek kişilik salonlarda 20 dakika ek süre verilerek online çevrimiçi alınacaklar. Diğer üst beden engelli ve alt ve üst beden engelli öğretmen arkadaşlarda da aynı durum var. Yani onların sınavı normalde sınav 135 dakikaydı. Onlara 155 dakika gibi olacak. Şimdi sınavın geçersiz sayılacağı durumlar neler? Şimdi bir şekilde başvuru şartını taşımadığı halde aday sınava girerse adayın tabii ki sınavı geçersiz sayılacak. Aday yerine başkasının sınava girmesi ya da adayın başkası adına soruları cevaplaması, adayın işte teknik hilelere başvurması, yani ekranı karartması, ekranı kilitlemesi, bir şekilde yazılım kullanması, duraklatması, bu tür eylemlerde bulunan adayların da sınavı geçersiz sayılacak arkadaşlar. Adaylar sınav sorularına ve cevap anahtarlarına ilişkin itirazı nasıl yapacak peki? Önce arada şey vardı, onu atlamayayım. Sınav sonuçları 24 Kasım 2023'te açıklanacak. MEB.gov.tr ve Ölçme Değerlendirme Sınav Hizmetleri Genel Müdürlüğü'nün yani odsgm.meb.gov.tr adresinden ilan edilecek. Peki sınav itirazı nasıl yapılacak? Şöyle iki itiraz söz konusu. Yani birincisi soru ve cevapların olduğu kısma, ikincisi de sınav sonucuna.
Şimdi bakanlık der ki adaylar sınav yani sınav sorularına ve cevap anahtarlarına ilişkin bir itiraz yapacaksa bu sınav sonuçlarının internet üzerinde açıklanmasından itibaren en geç 3 iş günü, takvim günü içerisinde, pardon özür dilerim, en geç 3 takvim günü demiş. Sınav sonuçlarına ilişkin itirazlarını ise 5 iş günü. Burada bir ifade var. Yani eğer hatalı bir soru olduğunu düşünüyorsanız sınav ilan edildikten sonra, yayınlandıktan sonra 3 takvim gününde, eğer itirazınıza, sonucunuza itiraz edeceksiniz de 5 iş günü içerisinde yapmanız gerekiyor. Peki nasıl yapacaksınız? Devlet bankalarından Ziraat Bankası, Vakıfbank ve Halk Bankası şubelerinden birine TC kimlik numaranız ile KDV dahil 30 lira itiraz ücreti yatıracaksınız. Ve geri kalan süreci e-itiraz.meb.gov.tr adresi üzerinden yapacaksınız. Dilekçe ve faksla bir itiraz yapayım gibi bir şey söz konusu değil yine arkadaşlar. Ona da dikkat edelim. Şimdi itirazlarla ilgili şöyle bir bilgi de var. Yani işte bu eğer teknik bir durum varsa itirazınızla ilgili onu, yani işte mesela teknolojik işte bir sorun yaşadınız ya da işte yazılım kullandınız diye bir uyarı aldınız ya da başka bir şey oldu. Bununla ilgili bir itiraz yaparsanız onu Bilgi İşlem Genel Müdürlüğü BİGM tarafından o incelenecek ve sonucu o şekilde size bildirilecek yani. Arada bu teknik durumları inceleyen başka bir yapı daha var. Evet, genel olarak benim düzenlediğim sorular, sayfamıza gelen sorulardan seçtiklerim bunlardı. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Tabii gene cevaplayabileceğim aklınıza takılan sorular olursa yorumlar kısmına bırakabilirsiniz. Ben cevaplayamasam bile eminim diğer öğretmen arkadaşlarımızdan bilgili olanlar, o konularda bilgisi olanlar mutlaka cevaplarlar. Tüm öğretmen arkadaşlarımıza şimdiden başarılar diliyorum.